İddialara göre Zonguldak Çaycuma'daki köprü faciası adeta geliyorum dedi. Daha önce köprünün çökebileceği yönündeki uyarılar dikkate alınmadı. Köprüde güvenli seyir için gerekli bakım yapılmadı. Olay sonrası çekilen köprü görüntüleri de ihmal iddialarını doğrular nitelikte. Stüdyomuzda bulunan İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Sayın Cemal Gökçe ile Çaycuma Köprüsü görüntülerinden yola çıkarak ihmal iddialarını değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet sayın seyirciler, az önce de altını çizmiştik. Dikkat çekici fotoğraflar var. Şimdi o fotoğraflar ekranlarınıza gelecek. Biz de Sayın Gökçe'ye soracağız. Efendim, dikkat çekici görüntüler. 61 yaşında bir köprüden bahsediyoruz.
Evet.
Deprem konuşurken aslında bina yorgunluğundan hep bahsederiz. Muhakkak ki köprüler için de bu geçerli olmalı diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Nasıl yorumlayacaksınız?
Şimdi köprüler de önemli yapılar. Belli bir ömrü vardır. Bu ömrün kısa olması ve uzun olması noktasında mutlaka gerekli bakımların yapılması lazım periyodik olarak. Hele üzerinden geçen araç sayısına bağlı olarak, köprünün aldığı yüke bağlı olarak, işte altından su geçmiş olması nedeniyle suyun hızına bağlı olarak köprünün bakımı daha da önem kazanır. Bu çerçevede eğer gerekli bakımlar, özellikle suyun artması ve azalması da beton denen malzemeyi önemli ölçüde etkiler, yıpratır. Dolayısıyla betonun içerisinde bulunan demiri paslandırır, taşıma gücünün kaybolmasına neden olur. Eğer özellikle suların azalma dönemlerinde yapılacak olan kontrollerde köprülerin temellerinin açığa çıkma durumu, betonda zayıflama, demirde paslanma durumu hissedilirse mutlaka ve mutlaka bir bakıma ihtiyaç duyulur. Gerekli bakımlar yapılır.
Şimdi belli ki bu hissedildi. Zaten yanına ikiz bir köprü yapılmış.
Evet. Evet.
Bu köprü niye yapılır? Birbirine benzer yeni bir köprünün yapılmış olması eski köprünün eskidiği bir süre sonra tarihi olacağı anlamına geliyor ki yapmışlar.
Doğru. Onu da kavrayamadım ben. Gerçekten bir süre sonra tahliye olması anlamına mı geliyor? Yoksa o köprünün işte mevcut köprüyle birlikte kullanılmasını sürdürmesi anlamına mı geliyor? Bu çerçevede sağlıklı bir açıklama yapılamadı bugüne kadar.
Ki valinin açıklamasından anladığımız karayollarının belediyeye devrettiği şeklinde, ama şu anki durum birçok insanın da canını kaybettiğini, köprü üzerinden nehre düştüğünü düşünürsek iki köprünün de kullanıldığı ve araç geçişine de açık olduğunu anlıyoruz.
Evet. Maalesef. Evet. Doğru. En azından şimdi böyle. Evet.
Şimdi yine bugün son derece dikkat çekici görüntüler vardı. O da yeni köprüde de gözle görülür büyük çatlakların olduğunu biz gördük. İzleyicilerimizle de paylaştık.
Evet.
Suyun ciddi bir debisi söz konusu ve bunun da köprünün ayaklarının bağlı olduğu temelleri açtığı ya da
Papuçların altını aşındırdı. Evet.
aşındırdığını anlayabiliyoruz, değil mi? Siz nasıl okudunuz bu görüntüleri?
Şimdi tabii incelemek lazım. Yani çatlaklar olabilir. Yani mümkündür. Fakat var olan çatlaklar gerçekten taşıyıcı sistemi etkileyecek olan bir çatlak mı? Yoksa taşıyıcı sistemi etkilemeyecek olan bir çatlak mı? Buna karar vermek için mutlaka ve mutlaka o köprünün incelenmesi gerekiyor. Birincisi bu. İkinci olarak da biz ayaklarımız havada durabilme şansımız yok. Ayaklarımız var, ayaklarımızın altında ayakkabılarımız var. O ayakkabılarımız da zemine basarak ayak üzerinde durma imkanı sağlıyor bize. Dolayısıyla köprünün de bir ayakları var, yeterli değil. O ayakların altında da papuçlar var. Ama o papuçların havada durabilme şansı yok. Bir yere basması lazım. Yani suyun altına basması lazım, oradaki zemine basması lazım. Dolayısıyla suyun özellikle ilkbaharlarda akış hızının artması, yağmurların yağması, karın erimesiyle Filyos gibi bir çayın da debisinin hızlı olmasını biliyoruz. Özellikle papuçların altındaki kumu ve ilgili tabakayı götürebilir. Papuçlar havada kalabilir. Havada kalması demek üzerine gelen yükü, ayakların üzerine gelen yükün mevcut papuçlara basacağı zemine yeterli ölçüde basamamasına ve boşlukta kalmasına neden olur. Birinci köprünün göçme nedeninin bu olduğu anlaşılıyor.
Peki bu noktada ben size bir şey soracağım. Kazıklı bir sistem söz konusu olamaz mıydı?
Olabilir tabii, bu mümkündür. Elbette kullanılan sadece şimdiki teknolojilerle değil, eski yıllarda bile ahşap kazıkların kullanılmış olduğunu biliyoruz. Ki şimdi zemin şartları problemli olan, özellikle köprü gibi önemli yapılarda kazıklı sistem genel çerçevede tercih edilir. Ama buna ilgili projeyi yapan mühendislerin karar vermesi gerekiyor. Elbette ki olabilir.
Peki siz böyle...
Ama 1950 şartlarında bilmiyorum. Tabii onu irdelemek lazım. Temelin altında kazık var mıydı, yok muydu henüz anlaşılabilmiş değil.
Peki siz bugünün şartlarıyla bir köprü inşa ediyor olsanız, genişliği oldukça fazla olan bir nehrin üzerine nasıl bir sistemi tercih edersiniz?
Evet.
Kazıklı sistem mi? Örneğin askı köprü mü? Yoksa yine böyle pabuçlu bir köprü mü yaparsınız?
Tabii muhtelif teknolojiler vardır. Bu teknolojiye karar verecek olan sadece projeyi, köprü projesini yapacak olan mühendistir. Ama bu mühendisin elinde de proje mühendisidir. Bu mühendisin elinde de bir dizi donelerin olması gerekiyor. Dolayısıyla bu doneler de köprü ayaklarının basacağı zeminin koşulları, durumu, köprünün altından geçen nehrin debisi, taşma durumu, bu debideki hız, Köprünün projelendirilme evresinde seçilecek olan sistemi etkiler. Dolayısıyla kazıklı sistemli bir köprü de seçebilirsiniz. Kazıklı olmayan bir sistem de seçebilirsiniz. Dolayısıyla yapılacak olan bir çalışmanın sonucunda ancak buna karar verilebilir. Bu noktadan kazıklı bir temel sistemi oluştururum veyahut kazık olmayan bir temel sistemi oluştururum demek doğru değil. Çünkü bir sürü verilerin toplanılarak buna karar vermesi lazım. Ki binalarımız için de aynı şey geçerli. Bazı binalar vardır ki kazıklar üzerine oturur. Onun üzerine işte radye, bütün temel dediğimiz temel sistemi oluşturulur. Bazı yapılar vardır ki tekil temeller oluşturulur. Bazı yapılar vardır ki mütemadi temeller oluşturulur. Dolayısıyla o zeminin taşıma gücüne bağlı olarak, üzerindeki yapının da ağırlığına ve taşıyacağı yüke bağlı olarak temel sistemi oluşturulması gerekir.
Şimdi siz çok temkinli yaklaştınız.
Hayır, teknik olarak böyle.
Yok hayır, az önceki değerlendirmelerinizde de öyleydi. İlk köprünün yıkıldığı haberini aldığınız ve görüntüleri izlediğiniz zaman ne düşündünüz ve nasıl bir eleştiri getirdiniz? Muhakkak ki bir değerlendirme yaptınız.
Kesinlikle açık söyleyeyim onu.
Nedir efendim buradaki hazır?
Temel altının boşaldığını, dolayısıyla papuçların yeterli ölçüde basamadığını, üzerinden gelen yüke dayanamayarak çöktüğünü düşündüm.
Peki ne yapılmalıydı?
Ki açıktır ki şimdi eğer ki şimdi nehirlerin, ırmakların taşmış olduğu dönem, özellikle yaz ve güz dönemleri mevcut köprülerin incelenmesi, işte bir sonraki ilkbahar döneminde suların taşacağını, debisinin artacağı da bilinerek papuçlar mutlaka ve mutlaka takviye edilmeliydi. Yani altındaki zemin kaymayacak, işte köprü ayaklarının bastığı papucun boşluğa düşmeyecek çerçevede gerekli müdahalenin yapılması gerekiyordu ki bunun yapılmamış olduğu anlaşılıyor.
Sayın Gökçe çok teşekkürler. Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Bilgilendirdiniz. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.